Evet, şu anda işte güneşi çekmeye çalışıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi tripod üstünde. Çantamızı da getirdik. İçinde lenslerimiz, filtrelerimiz var. Lensler yok. Lens olarak sadece 75'e 300. Şöyle göstereyim hatta, yani yok inanmayım, yok, yok inanmam, yok bilmem diye. Gördüğünüz gibi 300'dü şu anda. Evet. Bakın. İşte şu anda yapılan çekim bu. Görmüş olduğunuz gibi. İşte yani yok inanmam, yok bilmem ne, yok lens parlaması yok, flash patlaması yok. <laughs> Yani millet bilire bilmeze konuşuyor. Yani ne diyeceksin artık yani? O kadar cahillik de o kadar arttı ki rastgele konuşuyorlar. Şuradan ekranı da gösterebilir miyim bilmiyorum. Şeyin camından <laughs> şey yansıyor. Telefon falan yansıyor. Ben yansıyorum. Bakın gördüğünüz gibi şurada görülüyor. Güneş var ve güneşin üst tarafında işte bizim şeyimiz var. O nesne var. Hareket halinde. Bakın şu anda açıldı. Görmüş olduğunuz gibi açıldı şu anda. Hatta şu anda bulutların arasına girdi. Evet, güneş de bulutların arasına giriyor şu anda. Evet. Nasıl çekim yaptığımızı da yani görün diye bunu şey yapıyorum. Gördüğünüz gibi. Yani biz çekimlerimize bu şekilde devam ediyoruz. Teleskopla dediğimiz gibi şu anda çok verimli bir çekim yapılamıyor. Bahsettiğim gibi yani Güneş sürekli hareket halinde olduğu için, tabii Nibiru da sürekli hareket halinde olduğu için sürekli ayar yapmak gerekiyor. İnce ayar yapmak gerekiyor. Şimdi bu biliyorsunuz pahalı olan teleskoplarda hani böyle 20 bin, 25 bin, 50 bin dolar gibi fiyatlarla satılan teleskoplar elektronik teleskoplar. Bunlar bilgisayarlara bağlanıyor. Bilgisayar kendisi otomatik olarak teleskobu çeviriyor. Motorlu yani bu. Motoru kendi otomatik olarak şeyi ayarlıyor. Güneş pozisyonuna artık veya işte siz mesela gökyüzünde herhangi bir nesneye yönlendirdiyseniz, onun göksel koordinatları varsa elinizde, onu giriyorsunuz. Otomatik olarak teleskobu oraya çeviriyor. Ama bizim öyle bir şansımız yok. Yani manuel olduğu için nesnenin nispeten sabit olması gerekiyor yani. O da tabii ki ilerleyen dönemlerde işimize çok yarayacak. İlerleyen dönemlerde daha da şey yaptığı zaman, yaklaştığı zaman inşallah Onunla da çekimler yapacağız. Böylelikle yani nedir, nedir, ne değildir daha net bir şekilde anlayacağız. İnşallah yani yeni tedbirler düşündüğümüzde, yeni analizler yaptığımızda onlardan da istifade edeceğiz. Yani dediğimiz gibi Nibiru'nun ilk sayası duyulduktan sonra işte bir 40 günlük falan süremiz var. Haliyle yani ilk hafta içinde hazırlıklar başlar. Ben de tabii ki ne yaparım? Yani biraz daha gözlem yaparım yani. Gökyüzü gözlemi yaparım. Ondan sonra biraz daha dünyada neler oluyor, neler bitiyor onları şey yaparız, analiz ederiz. Ondan sonra deriz ki arkadaşlar biz kendi yerimize gidiyoruz. Siz de tedbirlerinizi alın. Hani kendi güvenli alanlarınızda çekilin deriz. Zaten akıllı olan insanların da böyle uyarılara bile ihtiyacı yok. Neyin ne olduğunu görüyorsan ne uyarısı bekleyeceksin ki? Evet. Güneşin şeyini de şöyle gösterelim. Bakın bugün hava bulutlu. Ama işin şey tarafı rahmani bir atmosfer var yani. Bakın o sarı cisim yine çıkıyor, görüyor musunuz? Bu cisim bundan 5-6 ay evveline kadar küçücük bir şeydi. Hatta daha evvel de doğru düzgün görülmüyordu. Şimdilerde şöyle bir azıcık daha büyütelim. Evet. Sonuna getirdik. 6 kat büyütmedim şu anda. Cep telefonuyla da çekiyoruz. Biraz şey yapacak. Açığa çıkacak. Evet, çıkmaya başladı. Şeyi de tabii ki ayarlayalım. Evet, şeyi fotoğraf makinesinin ayarını yaptım. Çünkü dediğim gibi hareket halinde. Fotoğraf makinesiyle nispeten daha uzun süre pozlama alabiliyorsunuz yani. Ama teleskopla öyle değil. Teleskopla sürekli ayar yapıyorsunuz. Sürekli ayar yapıyorsunuz. <laughs> Bir iki kere şeyi de Nibiru'nun diyorum yani güneşin işte şeyini yaptım. Ayarını yaptım. Ondan sonra izlemeye başladım. Daha yarım dakika geçmedi, ortadan kayboldu şey, güneş. Dedim ne oluyor?
Bir daha ayar yaptım, ince ayar yaptım. Ondan sonra bir daha kayboldu, bir daha kayboldu. Sürekli böyle izleme, sürekli yeni yeni ayar yapman gerekiyor. Yani ince ayarını yapman gerekiyor. Yani güneşe odaklayabilirsin. Bir de bir kaçırdın mı mesela, hani böyle görüntüden böyle bir kayboldu mu şeyden, teleskoptan mesela, bir de onu ayarlamak da çok zor. <laughs> Neyse artık yani yapacak bir şey yok. Onu da kullanacağız tabii ki. Şimdilik bu şekilde. Gördüğünüz gibi işte Allah'ın rahmeti, güneş, bulutlar, gökyüzü. Şimdi bu Nibiru türü yapıların normal telefonlarla veya normal cihazlarla görülmemesinin nedenlerinden bir tanesi bunların ışık dalga boyları. Şimdi ışık dalga boyları farklı olduğu için, yani bizim gözümüzün algılamasından veya işte lenslerin algılamasından farklı olduğu için yani şey yapamıyorsunuz. Gözlemini yapamıyorsunuz. Yani özel filtre gerekiyor, özel lens gerekiyor. Yani rastgele şeylerle, alet edevatla maalesef çekimini yapamıyorsunuz. Yani o kaynak camları da falan onunla da doğru düzgün yani şey olmuyor. Doğru düzgün dediğimiz gibi filtre olması gerekiyor. Camdan yapılmış kaliteli filtre. Ve yani elinizdeki cihazın da tabii ki doğru düzgün bir şey olması lazım. Yani sizin amacınızı, sizin ihtiyacınızı karşılaması lazım. Bu arada bugün burada aşırı derecede öğlen ve öğleden sonra aşırı derecede bir sıcak vardı, ultraviyole vardı ve had safhaya vardı. Hatta elektrikler de gitti bir ara yani. Hatta şey yaptı böyle, bazı dairelerinki gitti, bizimkiler gitmedi. Bizimkiler gitti, diğer dairelerinki geldi. Öyle öyle yani bir git gel oluyor şu sıralarda. Voltaja baktım, voltaj 233 volt gösteriyor. Voltajda da acayip dalgalanmalar var, yüklenme var. Bu yüklenme de tabii ki genelde ve böyle yani kozmik enerjinin elektrik tellerine yük yapmasıyla, iyon yüklemesiyle meydana geliyor. Yani yük yükleniyor, elektrik yükleniyor. Ne oluyor? Voltaj artıyor. İşte bu tür şeyler zamanla mesela hani Bu plazma deşarjları dediğimiz enerji boşalımları, yani kozmik enerjinin dünyaya inmesi, işte ne yapıyor? İyonosferde ve toprakta aşırı derecede iyon birikimine yol açıyor. Aynı zamanda tabii kullandığımız eşyalarda da, elektrik tellerinde de, elektronik aletlerde de yine yüklenmeler meydana geliyor. Aşırı elektrik yüklenmesi olduğu için de tabii biz ne yapıyoruz? Yani bunun ceremesini çekiyoruz, çekeceğiz. Evet. Şeyini, fotoğraf makinesindeki şeyi şu anda düşürdüm. 135'e düşürdüm. Çünkü açısı çok geniş olduğu için gözden kayboluyor gitgide. Biraz daralttım yani şeyi. Yine o nesne yukarıda şeyde görülüyor. Tabi bu sürekli hareket halinde olduğu için haliyle uzaklaşıyor, yakınlaşıyor. Yani güneşin yine yakınlarında şey yapıyor. Yani devasa bir galaktik sistem olduğu için bunun tabii ki yani kendi etrafında dönüşü ve güneş etrafında dönüşü de çok büyük bir alanda oluyor yani. Çok büyük bir alanda. Dünya kadar yani dar bir alanda olmuyor. Çok büyük bir alanda oluyor. Zaten Nibiru ana gezegeni dünyanın 20 katı büyüklüğünde. Evet. Bütün galaktik sistemin kapladığı alan, yani uzayda kapladığı alan Güneşin 8 katı büyüklükte. Hepsi, bütün gezegen yapılarını ve uydu yapılarını, bütün taşları, şunları bunları bir araya getirip yani böyle bir tek bir kütle haline getirdiğinizde de dünyanın 80 katı büyüklükte hacme ulaşıyor. Güneşin 8 katı, dünyanın 80 katı. Ama güneşin 8 katı dediğimiz gibi şu anda açılmış vaziyette ya. Yani bütün hepsi bir arada değil, tek parça halinde değil. Açılmış vaziyette kapladığı alan yani. Güneşin 8 katı alanı kaplıyor şu anda. Benim gözümü de alıyor şimdi. Bir yandan buradan çekiyoruz, bir yandan telefondan, şeyden, fotoğraf makinesinden. Arada görüntüyü kaçırıyoruz. <laughs> Birinde öbürküne bakayım derken. Fotoğraf makinesinde tabii şeyi azalttığım için, yani zoom'u azalttığım için yakınlaştırmayı tabii şu anda nispeten daha sabit konumda duruyor.
Bunların hepsi fizikle alakalı konular. Yani fizikte işte ışık kırılımlarını, şeylerini doğru düzgün bir şekilde öğrenirseniz tabi bunları anlarsınız. Ama tabii ki fizikten anlamazsanız, başka bilim dallarından anlamazsanız tabii yabancı kalırsınız yani. Öyle şey olur mu, böyle şey olur mu? Kardeşim sen doğru düzgün ilimleri öğrenmemişsin ki yani ben ne yapayım? Farazi konuşuyorsun. Yani bir bak ayna konusuna bak, ışığın kırılımı konusuna bak. Yani oralarda anlaşılır yani. Bu bilim dallarını ondan sonra öğretileri yani sadece laf olsun sınavlara girip çıkın diye yani insan size şey yapmıyorlar yani göstermiyorlar. İşte bakın hayatın içinde. Hayatın içinde. Bu ilim konularını bilmezseniz neyin ne olduğunu anlamazsınız. Evet. Telefonu şimdi kapatacağım. Artık bundan sonra fotoğraf makinesiyle devam edeceğiz. Evet, o yukarıdaki nesne, bu arada onu da söyleyeyim. Yukarıdaki nesne daha da uzaklaştı. Daha da yukarı çıktı. Şu anda sabit duruyor. Bakın. Gördüğünüz gibi sabit duruyor. Şöyle göstereyim. Biraz şeyi yakınlaştırmayı azaltacağım. Bakın gördüğünüz gibi. Evet. İşte bu. Daha da yukarı çıktı şey. O turuncu, sarı vesaire o daha da yukarı çıktı. Şimdi güneş hali hazırda açıkken bir de diğer filtrelerden de deneme yapacağım. İnşallah daha da farklı böyle görüntüler yakalarız.